Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine de karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımız Hazal Subaşi ve Erkan Meriç'ten yepyeni fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Güzel oyuncularımızın güzel karelerini görmek istiyorsanız da Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerin fikirleriniz bizim için çok önemlidir. Güzel oyuncularımızı bir arada görmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. Sizin fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. İyi seyirler sizlere.